Hayal Ailesi.
Çocuklar hala uyuyor. Güne başlama zamanı. Uyanma vakti. Çocuklar, hadi uyanın. Güne başlıyoruz.
Günaydın. Günaydın.
Lili, hadi sen de uyan. Lili, hadi canım uyanma vakti. Lili. Orada ne yapıyor? Burası da ne böyle?
Aa, Lili, sen burada ne yapıyorsun?
Ben dolaşıyordum.
Lili, burası benim gizli odam. Buraya kimseyi sokamam. Gel bakalım benimle. Kapıyı da kapatalım.
Ah, gizli odama, gizli oda.
Lili, Lili uyan canım. Lili. Günaydın. Ah.
Kahvaltı hazır. Çocuklar, hadi kahvaltıya gelin. Günaydın çocuklar. Sütünüzü de koyalım.
Ama burası unicorn yaz okulu değil mi? Bu kahvaltı normal.
Lilicim, burası her ne kadar sihirli bir unicorn okulu olsa da biz burada sağlıklı besleniyoruz.
Bari benim sütüm çilekli olsun.
Tamam Lili, bu çok kolay.
Yaşasın.
Öyleyse herkese afiyet olsun.
<laughs>
Siyah zeytin çok severim. Ayşe'cim, düşündüm de çocukları bir gün hayvanat bahçesine götürelim.
Çok iyi düşündün Unicorn Nicole.
Ben şu gizli odaya bir bakacağım.
<laughs> Orada fil, aslan falan görürlerse dikkatlerini çekebilir.
Evet, hayvanları öğretiriz onlara.
Demek bunlar olduğu için gizli odaymış. Bu ne acaba? <laughs> Nasıl da rengarenk bir şey. Bu ne ki böyle? <laughs> Uçuyorum.
Ayşe'cim, önümüzdeki haftanın ders programını konuşalım bir.
Evet, ne yapalım? Bir plan var mı aklında?
Bilemedim. Şekilleri öğretsek ya çocuklara.
Evet, bence de çok iyi düşündüm. O zaman birinci hafta şekilleri öğretiriz.
Evet.
İkinci hafta sayıları öğretiriz.
Aynen.
Zaten okulumuzda bir sürü oyuncak var.
Evet, şekilleri öğretmek için çok güzel oyuncaklarımız var. Onlarla renkleri de öğrenebilirler zaten.
Evet, harika olur. Harika olur. O zaman yeni bir tane oyun şey yapalım. Sınıf yapalım.
Buradayım.
Güzel
<laughs> Bana
O
olur, evet.
bakın.
sınıfta sayıları öğretiriz.
Oo,
Aynen.
Renkleri öğretiriz.
görmüyorlar beni. Hey.
Ondan sonra şekilleri öğretiriz.
Renkleri tabii.
Lili!
Hey bakın.
Nasıl oraya çıktın?
Onun orada ne işi var?
Gizli oda. Bir tane sopa. Sonra böyle oldu.
Ne? Gizli oda mı?
Oraya girmemeni söylemiştim.
Tamam Lili, ben seni indireceğim.
Lili, girilmemesi gereken bir yere neden girdin? Bak, çok korkmuşsun.
Peki Lili, sihirli sopam nerede şimdi?
<laughs> Odada, uyku odasında.
Tamam. Heh, buradaymış. Bunu hemen yerine götürmeliyim ki başka çocuğun eline geçmesin.
Lilicim, merakını çok iyi anlıyorum. Fakat yaz okulunda geçireceğiniz o kadar çok zaman ve keşfedecek o kadar çok şeyiniz var ki.
Evet Lilicim ve bazı kurallarımız vardı tabii ki. Onlara bütün öğrenciler uymalı. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Evet, annem söylemişti. Kurallar <laughs> düzen için varmış.